Azerbaycan-Ermenistan arasında yaşanan çatışmalar onuncu gününe girdi. Peki Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'da hangi bölgeleri işgalden kurtardı? Çatışmalarda son durum ne? Gelin detaylarına birlikte bakalım. Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül Pazar günü askeri harekata beş farklı cepheden başladı. Harekatın ilk ve en önemli aşaması kuzeydeydi. Azerbaycan ordusu bölgenin en yüksek hakim tepesi olan stratejik Murov Dağı'nı ele geçirdi. üç bin yedi yüz metre yüksekliğindeki Murov Dağı özellikle Dağlık Karabağ'ın sözde başkenti Hankendi ve Erivan arasındaki otoyola hakim pozisyondaydı. Bu bölgenin Ermenistan'da olması büyük dezavantajdı. Azerbaycan'ın ele geçirmesi ise savaşın dengesini değiştirecek gelişmelerden biri olarak görülüyor. Harekata birden fazla noktada devam eden Azerbaycan ordusunun ele geçirdiği bir başka stratejik nokta Ağdere ilinin Magadiz bölgesiydi. Güneydoğu'da yani İran sınırına yakın bölgede yer alan Cebrail ve Fuzuli bölgelerinde çok önemli ilerlemeler kaydedildi. Azerbaycan ordusu on gün süren askeri harekatta toplamda yirmi beşin üzerinde belde ve çok sayıda stratejik tepeyi ele geçirmiş oldu. Azerbaycan ordusunun bu harekatta en büyük hedefi ise Hankenti bölgesinin ele geçirilmesiydi. Dağlık Karabağ'ın sözde başkenti konumundaki Hankendi'nin düşmesi merkezin düşmesi anlamına gelecek. Kuzey ve doğuda eş zamanlı olarak başlatılan bu harekat Türklerin savaş stratejisi hilal taktiğini gündeme getirdi. Sahadaki gelişmeleri yorumlayan uzmanlar Dağlık Karabağ'da adım adım Turan kuşatması planının uygulandığına vurgu yapıyor. Elbette dikkat çekmemiz gereken bir diğer konu Ermenistan'ın tahkimatları. Azerbaycan ordusu bütün cephe hattı boyunca çok büyük tahkimatlarla karşı karşıya kaldı. Sahadan gelen bilgiler Ermenistan ordusunun hem derinliklerde hem de kademelendirerek yaptıkları tahkimatlarla adeta bir Çin Seddi ördüğüne işaret ediyor. Dağlık Karabağ arazi bakımından dünyanın en sert coğrafyalarından biri. Bu şartlar göz önünde bulundurulduğunda Azerbaycan ordusunun harekatın planına hazırlanış ve uygulanış safhalarını kusursuz yürüttüğü görülüyor. Güvenlik uzmanlarına göre Dağlık Karabağ gibi zorlu bir coğrafyada dünyanın sayılı orduları böylesine devasa bir askeri harekat gerçekleştirebilir. Elbette burada Türkiye faktörünün olduğu da bir gerçek. bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını kazanan Azerbaycan'ın modern bir ordu inşa etmesinde Türkiye çok önemli bir rol üstlendi. Azerbaycan ordusunun tüm askeri kurmayları bugüne kadar Türkiye'de eğitim aldı. Uzun yıllardır Tuğgeneral Başkanlığında bir T S K heyeti Azerbaycan'da bulunuyor. Peki bu harekat ne zaman bitecek? Dağlık Karabağ işgalden ne zaman kurtulacak? Bu tür askeri harekatlar için süre verilmesi askeri doktrinler açısından mümkün görünmüyor. Zira süreyi etkileyen çok fazla faktör var. İklim, coğrafya ve yeni olağanüstü durumlarla karşı karşıya kalınması gibi faktörler harekatın sürecini etkileyebilir. Ancak uzmanlara göre Ermenistan en büyük direnci ilk safhada gösterdi ve bu direnç kırıldıktan sonra yeni bir aşamaya geçildi. Özellikle Türk SİHA'ları ve İsrail kamikaze dronları karşısında büyük hezimete uğrayan Ermenistan, savaşı Dağlık Karabağ ekseninden çıkartmaya çalışıyor. Gence gibi şehirlere yapılan saldırılar bu planın da bir parçası. Nihai olarak Dağlık Karabağ'da Ermenistan ordusu sıkışmış durumda. Bu çözülmüşlüğün hızlanarak devam etmesi öngörülüyor.